Yakın zamanda, yakın dönemde İstanbul'da belediye başkanlığı yapmış bir kişinin tabii ki bize en çok oy veren semtlere, ilçelere metro götüreceğiz dediği günden bize en az oy verse de büyük bir çabayla, büyük bir gayretle oraya bir hizmeti getirdiğimizde, yani Sultanbeyli Çekmeköy arasında yer altındaki o tünelleri bitirdiğimizde, ben onlara yeraltı solucanları diyorum, o solucanları yani TBM'lerin işini bitirip gururla yukarıya çıkarttığımızda bize İstanbul'da en az oy veren ilçelerden birisi de olsa Sultanbeyli, onlarla bu gururu yaşamaktan mutlu olan anlayışın belediye başkanlarıyız. Diğerleri gibi oy hesabı üzerinden hizmet planlaması yapanlardan değiliz. Bizden ve bizden olmayanlar diye insanlara bakan bir gözlüğe sahip asla değiliz. Tam aksine bizim gözlerimiz insanlarımızın bir çift gözüne bakan, onları hisseden, 86 milyon insanına eşit, 16 milyon insanına eşit bakan, aynen o bir çift mavi göz gibi Atatürk'ün bu cumhuriyeti kurduğu andaki gözler gibi bakan insanlarıyız.